Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz yeni diziye başladık. Eskiden bizim aileydi ama artık 3 kardeş çekeceğiz. Bu arada sadece şu üst katı göstereceğim size. Bir dakika getireyim. Sonra üstünü değiştiririm. Şöyle bir evimiz var. Alt kısım da çok güzel. Bizim bir de kedimiz var. Şunu getirip geleceğim. Bir de video başlayayım. Uyanayım ya. Gözlüğümü takayım. Bakın çok kötü rüyalar gördüm ya. Ay, güzel. Ay bugün ben yeni işe başlayacaktım. Unuttum ben. Zaten bugün okul yok. Ay ne giyeceğim ben ya? Öf. Şunu giyeyim. Tam işte bir şeyler yaptım. Telefonumu alayım. Hemen gideyim. Yağmur hadi kalk Yağmur Yağmur.
Ne oldu ya, o kadar da bağırma.
Ben bugün yeni işe başlayacağım.
Ben de seninle başlayayım lütfen.
Tamam hadi gel.
Tamam hadi ben ne giysem ki? Şunu giyeceğim.
Bir şeyler giy işte hadi. Ya patron kızacak senin yüzünden.
Ay tamam dur. Şunu şuraya koyacağım. Şu. Hadi hadi hadi. Telefon ben götürmeyeceğim.
Tamam hadi gidelim.
Pelin de gelecek mi?
Pelin kalk. Hayır hayır. Pelin kalk. Pelin.
Pelin ev işlerini yapsın. Pelin.
Ne oldu ya? Hadi biz işe gidiyoruz. Sen de eve bak. Evin işleri falan yap tamam mı? Tamam ya. Kahvaltıyı hazırlamayı unutma ve yemek de hazırla.
Evet biz geldiğinde yemek hazır, acele.
Tamam. Ay kesin eve bakmayacak ya. Of. Hadi hadi gidelim hadi hadi.
Hadi sen git köpeğe kemik ver, ben burada bekleyeceğim.
Ne köpeği ya, kediye vereceğim ay.
Ay evet. Tamam hadi acele et yine de.
Kedi nerede burada? Gel bakalım canım. Gel bakalım sana yemini vereyim. Aferin bebeğime. Hadi sen oyun oyna tamam mı? Ablan gidecek. Bak bak bak. Bak. Çok güzel.
Tamam hadi gel hadi Pelin.
Tamam.
Biz hadi seni bekledim Ece. Ece açıktı hani. Niye kapattın?
Yanlış kapattım. Hadi gidelim. Ay geldik.
Ay sanırım hiç kimse burada yoktu.
Evet hadi hemen giyinmemiz gerekiyor. Yoksa şef bizi gebertir ya.
Tamam hadi.
Ben yemek yapacağım bu arada. Şef dedi.
Tamam.
Sen de bulaşık.
Tamam.
Şu mu? Şu mu?
Bence bu büyüğü olsun bence.
Bence de telefonu buraya bakayım. Sen de bulaşıkları falan yıkama, çok çabuk yıka tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen bunlara başla. Bunlar kirliler çünkü.
Sen nereden biliyorsun ki?
Çünkü o gün de gelmiştim.
Tamam.
İşte geç mi kaldık? 5 dakika sonra gelmezseydiniz işten kovulurdunuz. Ay tamam tamam başlayayım mı? Başla başla hadi. Karıştırayım bir şeyler ya.
Nereye götüreyim? Sen bana ver, ben götürürüm. Götüreyim şunları. Domatesle, hayır ya, domatesle peynir. Şunu da alın. Tamam ben gidiyorum. Yenisini getirmeye şimdi gelirim. Geldim, gideyim bulaşık çevireyim. Alın bulaşıkları getirdim.
Tamam zaten ben de bunu yeni bitirdim.
Yaptınız mı? Yok ya, sizi bekledim. Ya ne bekliyorsunuz ya? Bağırmayın lütfen. Yapıyoruz işte bir şeyler. Alın. Tamam. Beğeniyorlar mı? Evet evet, çok beğendiler az önce. Hadi başka bir şeyler de yap. Şurada bir dakika tarif olacaktı şurada. Balıkla soğan. Şey, balığınız yok mu? Bilmiyorum, buzdolapta falan vardır. Heh, buradaymış. Soğanla balık. Hey, tamam oldu. Alın. Tamam ben götüreyim şunları. Ay o gelene kadar ben de başka bir şeyler yapayım ya. Şu tarif çok güzel gözüküyor ya. Şunu peynir nerede? Şurada. Çok güzel olmaya başlıyor ya. Çok eğlenceli bir şey. Kim bilir şimdi Yağmur ne yapıyordur. Pastırma nerede ya? Makarna. Umarım bitmemiştir. Bu tarif çok güzel gibi gözüküyor. Tam bitmemiş. Çok iyi. Mükemmel oldu ya. Umarım biraz fazla para verirler. Kek yapalım. Şimdi ben kek yapmayı çok seviyorum. Havuç nerede? Şurada havuç. Havuçlu kek yaptım. İlk kez havuçlu kek görüyorum da neyse. Yok kek yaptım. Yemek biraz yapayım ya. Ha pizza. Pizza pizza pizza. Biber nerede? Bunu aldım. Pizza. Ay. Şurada. Okey, mükemmel oldu bak. Adam gelene kadar bir sürü yapmak istiyorum ben. Yoş çok sade. Ha şu. Yo, şunu yapmıştım az önce. Şunu yapayım ben. Şöyle mantar. Mantar nerede? Yukarıda unuttum mantarı ya.
Gideyim gizlice Yağmur'a bakayım.
Ay bıktım bu bulaşıklar. Ay sen mi geldin?
Evet ben geldim. Çok iyi gidiyor benimki seninki.
Benimki de vallahi az kaldı. Öleceğim ben.
Tamam ben gidiyorum, devam etmeye hadi. Hadi adam geliyor adam. Geldim. Alın lütfen. Alayım. İki tane tek mi yaptınız ya? Yok iki tane tek yapmadım. Kaç tane yaptınız? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptım. Tamam mükemmelsiniz. Şunları ben yiyeyim bari. Utanmıyor musunuz? Size ne ya? Size ne oluyor? Ay, ne kadar iğrenç ya. Sizsiniz. Öf! Ay, pizza gitti pizza. Koyayım mı? Hadi ya biraz hızlı olun. Ay, bıktım bıktım. Bu da sonuncuları sonunda bitti elhamdülillah. Gideyim. Seninkiler bitti mi?
Ben de bu çok kirliydi ya. Bir saat yıkadım ben bunu vallahi ama. Başım döndü.
Tamam hadi hadi bunları bırak. Hadi eve gidiyoruz, hadi giyin.
Aa bir şey yıkamadım ki hala.
Bir şey olmaz, gidelim biz. Bu kadar kalmak yeter bence.
Tam telefonda. İnşallah Pelin kalkmıştır, yemek hazırlamıştır. Açlıktan öleceğim ben.
Evet hadi patron bekleyelim, şimdi para falan getirecek.
Tamam hadi ya, çok bekliyorum.
Bekleyelim.
Patron geliyor.
Evet hadi. Geldim. Alın şunları ve gidin buradan.
Aa, niye bize böyle diyorsun?
Susun. Gidelim biz.
Evet çok sinirli sanki görünüyor.
Hadi gidelim ya yeter.
Evet.
Umarım yemek yapmıştır.
Umarım yapmış.
Yapmışız, gel. Sen parayı ver hatta.
Al. Benimkini kasaya koy.
Kasa yok ki.
Anne bağırırsın kanki.
Şey onu dolabına koyayım. Şuraya koyayım. O şimdi buraya koyuyordur. Tamam. Kendimkini de valizime koyayım. Tamam. Koyayım. Tamam şimdi gideyim. Telefonumu da bırakayım. Zaten telefonuma bir şey yapmadım. Hadi gidelim.
Yiyelim.
Oo, ben brokolili şey seviyorum. Yani adını bilmiyorum.
İş güzel geçti mi?
Güzel güzel.
Güzeldi güzel ama biraz yorucuydu.
100 bana 200 TL verdi. Yani kıskan.
Bana da 200 TL vardı.
Sen niye gelmedin ki yani?
Ben ev işlerini yapıyordum.
Uyuyakaldın.
Kim ev işlerini yapacaktı?
Ya.
Tamam yarın sen benimle gel. Yağmur ev işlerini yapacak.
Tamam. E sen de bir kere evde otur.
Ya ben hep en büyüğünüzüm. Büyükler şey yapmaz. Taş şey olmadı ya. Ben uyuyamadım. Giyinelim.
Kankiş gece oldu, uyuyacak mısın?
Uyudum bile.
Tamam ya. Ay ben niye bunu giydim?
Ben de giyeyim. Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz.
Görüşürüz.